Hepinize merhaba. Kazananlar Kulübü'nde bu ay sevilen parfümlerimizden olan So Fever Together yer alıyor. Üstelik hem kadın hem erkek seçenekleriyle set halinde ve sadece size özel. Bu iki parfüm de Oriental ailesinde yer almakta. So Fever Together Him EDT'nin üst notası kuş üzümü şerbetiyle açılarak tatlı ve sıcak bir hissiyat yaratır. Kalp notasında tatlı kırmızı biber ile adeta tutkulu bir kokuya dönüşür. Dip notasında sandal ağacıyla birlikte sizi tanıdık, bildik, özel hislere doğru götürür. So Fever Together Her EDP'nin üst notaları ise bergamot yağı ile açılarak kalp notasında patchouli ile lüks bir deneyim yaratarak size kaliteyi adeta yaşatır. Dip notasında ise tatlı kırmızı biberle tutkulu kokuyla sizleri sarar. Üstelik bu set tam bir hediye alternatifi. İster kendinize, ister sevdiklerinizle bu unutulmaz deneyimi yaşatmak için siz de bu seti sakın ama sakın kaçırmayın.